Abdülkadir Selvi'nin bir e, yazısı vardı bu konuyla ilgili. E, Selahattin Demirtaş'ın bu yaptığı önerilerin, uyarıların, üçüncü ittifak gibi e, cezaevinden attığı tweetlerin e, siyasette ve toplumda karşılığı olduğunu söylüyor. Ama diyor Selahattin Demirtaş'ta eksik olan bir şey var. O da yeterince cesur olmaması demiş Selvi. Ee,
Yani Selvi hayatında hiç cezaevinde yatmış mı?
şimdi e, cezaevinde olan birisi için de ceza...
Yeterince cesur değilmiş ha? Yeterince cesur değil.
Evet.
Selahattin Demirtaş isteseydi Erdoğan'la yüz kere, bin kere, on bin kere uzlaşırdı ve sorun biterdi ya. Ne anlatıyor? Cesur değilmiş. Ne yapmasını istiyorlar? Ne yapmasını istiyormuş? Ne kadar cesur olmalıymış Selahattin Demirtaş?
H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın üçüncü ittifak önerisi siyasette karşılık buldu. Ama H D P'liler bu öneriden pek memnun kalmadı. Demirtaş'ın Demokrasi İttifakı istediğini söylemek zorunda kaldılar. Selahattin Demirtaş'ın önerileri siyasette karşılık buluyor. Özellikle H D P tabanı ve Türk solunu etkiliyor. Ama bu durumdan H D P yönetiminin ve Kandil'in memnun olduğunu söylemek mümkün değil.
Hikaye anlatıyor. Bu, bu, bunu yazanların ve söyleyenlerin bir, H D P'yi tanımıyorlar. İki, Türkiye solunu bilmiyorlar. Üç, Kürt hareketinden bir haberler. H D P'nin starı, yani Selahattin Demirtaş açıklaması bir e, izleyicimiz İngiltere'den yazmış. Aynen katılıyorum başına. E, Selahattin Demirtaş'ın açıklaması açık muhalefete birbirimize mecburuz, mecburuz diyor, tamam. Birbirimize mecburuz. Birincisi bu. O mesaj o mesajdır. İkinci başka bir şey. H D P Türkiye solunu tanımazsanız, Türkiye sol jargonunun en önemli kullandığı meselelerden biri temel meseleyi çözmek diye bir deyim kullanılır teorik olarak. Çok böyle şaşalı ve baba bir laftır. Temel meseleyi çözmek. Temel mesele nedir? Türkiye'deki devlet sistemle alakalı bir mesele. Temel çelişkiyi çözmek meselesi. Temel çelişki açısından H D P seçmeni o temel çelişkiyi çözebilecek stratejik adımlar atar. Aynen yerel seçimlerde yaptığı gibi. Onun için asıl mesele odur. H D P siz yani H D P'nin çok belediyede iktidar olması bilmem ne önemli mi olduğunu düşünüyorsunuz? Hiç de önemli değil. Uzun vadeli bir politikanın merkezi orası. Yani o bir Kürt Özgürlük Hareketi'nin bir parçası ve uzun vadeli bir politika izliyorlar. Türkiye'de Kürt Hareketi yüz yıllık tarihin içerisinde en Radikal, ciddi ve toplumsal desteğini kazanmış ve açık siyaset yapan bir yapıdır. Bu yapıyı buradan alıp koparamazsınız, kazıyamazsınız. Geri de gitmezler Ferit. Bugün Kürt hareketinin içerisinde P K K Türkiye'de eylem falan yapmıyor. Farkında mısınız? Şeyler, e, güvenlik güçleri ve askeriye nerede operasyon yapıyor? Hep dışarıda yapıyor.
Sınır dışında, sınır ötesinde, evet.
Sınır dışı. Burada yapmıyor. Burada yok P K K. P K K son birkaç yıldır Türkiye'de eylemsizlik kararı almış bir terör hareketi. Burada eylem falan yapmıyor.
Niye? Çünkü Suriye'nin kuzeyine mi odaklandılar?
Orada devlet kuruyor. Ne işi var burada? Onun için H D P meselesi Demirtaş o asıl mesele değil onlar için. P K K açısından söylüyorum. Karşınızda yani bugün P K K dediğiniz yapı basit bir terör örgütü olarak okumaya başlarsanız tarihsel hata yaparsınız. Karşınızda dünyanın her yerinde hmm. temsilcilikleri olan, bir lobi hareketi olan, parası olan, askeri olan bir yapı. Suriye'de işte bizim devletimiz söylüyor. P G, e, P Y D ve Y P C dediğiniz elli binin üzerindeki ben söyleyeyim yüz bin kişilik silahlı bir güç var. Bu, bu, bu düşünülebilecek bir şey değil. Önce onu söyleyeyim. Öyle terör hareketi falan diye okuyamaz. Her gün konuşuyor. Kahrolsun kar dersin ama bir realite üzerinden bak. Ve Kuzey Irak'ta çok güçlü bir o Gara, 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 Gara dediğiniz yerde de Gara'da de çok güçlü. Öyle gördüğünüz gibi bir hikaye, bir yapı değil. İşte bak
E, Gara düştü dedi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan.
hiçbir yer düşen falan yok. elli tane kimse düşmedi kardeşim.
Gara düştü, iş bitti dedi. Bitmedi mi?
Onlar da biliyor düşmediklerini. Ne orada? Üs mü kurduk orada? Çekildik geldik. Ve bir şey daha var. on üç esirimizdi değil mi? Rehin, esir, ne adını söyle. Erdoğan esir dedi. Esir deyince de P K K'yı sen savaşan bir taraf olarak kabul ettin. O zaman da Cenevre Anlaşması'nın içerisine dahil ettin. Ve doğal olarak elinde elli tane şu anda güvenlik gücümüz, kaymakam bilmem ne, köy korucusundan olan esir, rehine insanlar var. P K K'nın elinde bin kişilik cezaevi var. Bak şimdi bin kişilik. Bu, bu sayıları başka türlü okumanız gerekiyor. Ve ben o açıdan e, Selahattin Demirtaş açıklamasının sağ verilmiş e, Millet İttifakı'na verilmiş bir mesaj olarak görüyorum. Birbirimize mecburuz. Samimi olun kardeşim. Tamam, mesaj bu.
Bu arada önemli bir konuya değinmiş oldun. Gara öncesinde hmm, Türk e, toplumun, e, medyanın özellikle büyük bir hatası olduğunu e, söylemiştik. E, ve on üç vatandaşımız, e, on üç devlet görevlimiz aynı zamanda e, hayatını kaybetti. Ali Tarakçı'nın yorumundan bir yeri cımbızla alayım ve biz medya olarak görevimizi yapalım. Başkalarının da olduğunu e, okuyoruz. E, P K K'nın elinde e, olan vatandaşlarımızın olduğunu biliyoruz, bakıyoruz. Devlet görevlilerimiz de bunu biliyorlardır e, muhakkak ama e, Gara'dan sonra nasıl üzülmüştük? Herkes üzülmüştü. Çünkü hepimiz bil-, bilinen şey için susmuştuk. altı yıldır, yedi yıldır ellerindeydi e, o çocuklar. E, maalesef e, kaybettik. E, ve en azından Ali Tarakçı'nın verdiği cevaptan ben orayı çekeyim. Var. Bir şekilde müdahale edilmeli ve e, geri alınmalı o insanlar da diyelim. Bir daha böyle bir olay başımıza gelmesin diye. Şimdi şu güvenlik soruşturması teklifini çok e, soranlar var. Yani ufak da olsa yorumladık ama e, biliyorsunuz e, reddedilmişti kanun teklifi. E, ama A K P'nin itirazı üzerine yeniden oylandı. Önümüzdeki haftada maddelere e, geçilecek. Yani şöyle bir okuma yapalım o zaman e, bu konuyla ilgili. Ya e, güvenlik soruşturması AK Parti nedir bu konunun e, aslı? Yani mesela FETÖ'cüler için midir? P K K'lılar e, için midir? Öyle bir şey mi? Yani şu anki o, bu boyut, yani bizim bilmediğimiz bir başka boyut mu var müdahale edilecek devlet içerisindeki güvenlik soruşturmasını bu kadar ısrar ediyorlar?
Güvenlik soruşturması zaten var Ferit.
E zaten var zaten, evet. Nedir bunun altında yatan gerçek?
Bence daha kolay e, bir e, devlet içerisindeki zaten yapıyorlar. Bence alabildiğine bürokrasiyi e, kendi ya eski mevzuatlardan daha kolayca yapabilmek için yaptıkları bir şey. Yani siz şimdi herhangi bir memurla ilgili devlete herhangi biri işe başlayacakken MİT soruşturması yok mu ki yeni bir MİT soruşturması yapacak? Sadece bence bu memur alımları ile ilgili, işçi alımları ile ilgili mutlaka ellerine şey yapan, daraltan bir madde vardır. O maddeyi kaldırmak için yapıyorlar bunu. Daha kolay işe alımları sürdü. Ne var mesela? İşte sözlü şey yapıyorsunuz ya da bilmem ne yapıyorsunuz. Söyle, imtihanlar yapıyorsunuz. İmtihanlardaki dereceyi onların kadroları girmiyorlar o derecelere ve doğal olarak o zaman sözlü imtihanda ele, eliyorlar insanları. E şimdi bir de bir maddede öyle korsanız bir kez daha eliyorsunuz. Belki imtihana girmelerini bile engelleyecekler açık.
Hayır, bu tehlikeli bir madde değil mi? Yani şundan dolayı hem bir muhalefet hayır oyu vermesine rağmen, yani meclisin kanaati ve e, takdirine ne oluyor? Bir, hayır demiş çünkü meclis. E, ona rağmen bir daha ısrarla e, gündeme getiriliyor. İki, ya Ali Tarakçı bu yarın hükümet değiştiğinde devlet içerisindeki AK Partiler için sıkıntı olmaz mı?
Ferit, birkaç yıl içerisinde bugün adına K Y K'lı dediğimiz ama yarın başka bir şey diyeceğimiz bir mevzuat, yani bir sorunu yaşayacağız Ferit.
K Y K.
Yani hem devlet kadroları içerisinde işte hukuktan bilmem neye kadar tasfiyelerin yapıldığını göreceğiz. Ben onun için önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı kazanıldığında böyle birkaç yıl içerisinde bir dönüşün gerçekleşeceğini de böyle hani bir not olarak tarihe de bir not düşeyim. Öyle iki yıl içerisinde falan değil, bir dönem sürdürürler. Onu da herkes bir yere not alsın.